Merhaba arkadaşlar. Bugün pazardan aldım oynayacağız babamla. Bu oyun cezalı oyun. Eğer kim yanarsa, düşenemezse, bulamazsa, kafası karışırsa limonu yiyecek. Bakın limonu gösterelim şöyle.
Evet. Ben de sana o zaman soruları soracağım, değil mi?
Babana sormayacağım, ben soracağım.
Ben pazardan ne aldıklarımı söyleyeceğim. Sen onları hatırlayacaksın işte.
<laughs>
Tamam mı? Hazır mıyız? Başlıyorum o zaman.
Başla kamera.
Kamera açık. Pazardan aldığım bir domates. Pazardan ne almışım?
Pazardan aldım bir domates.
Domates mi almışım?
Domates.
Evet. Pazardan aldım bir domates, bir salatalık. Pazardan ne almışım?
Pazardan bir domates, bir salatalık.
Evet, bravo.
<laughs>
Pazardan aldım bir domates, bir salatalık, bir de muz. Pazardan ne almışım?
Bu neydi?
Neydi?
Ya.
Yandın.
Neydi?
<laughs> Pazardan bir domates, bir salatalık, bir de muzdu. Limon.
Söylemedim ki.
Söyledim ya.
Ben söylemedim.
Kaçırdın. Sen söylemedin işte, yandın. Gel.
Oo, ben limon sıkmak yok.
Hadi hadi.
Limon hayır.
Ama kendin dedin ya cezalı limon limon yiyeceğiz diye.
Ya evet ama böyle yiyeceğiz.
Ha tamam, ye hadi. <laughs> Böyle sıkarak ye böyle. Yap bir cezanı çek. Güzel ye, güzel. <laughs> Pazardan aldım bir nar. Ne almışım?
Nar.
Pazardan aldım bir nar, bir de muz. Pazardan ne almışım?
Pazardan bir nar almışsın, bir de muz.
Evet, aferin.
<laughs>
Pazardan aldım bir nar, bir muz, bir de domates. Pazardan ne almışım?
Pazardan bir muz almışsın.
<laughs> Yandın.
Ya neydi ya?
<laughs> Neydi?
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 Hatırladım.
Ha.
Pazardan bir muz almışsın.
Tamam.
Bir salatalık almışsın.
Hayır.
<laughs>
<laughs> Dur dur. Kamera oynuyor, yapma. Ben bu sefer ağzına sıkmak istiyorum ama. Limonu. Sıkmak istiyorum.
Ben sıkayım.
Ben sıkacağım.
Yok.
Ben sıkayım.
Güzelmiş. Ee, ne? Bu kadar ceza yok.
<laughs> Söyledim böyle ben. Şimdi soruyorum o zaman.
Zaten güzel bir tek. <gasps>
Pazardan aldım bir ananas.
Pazardan aldım bir ananas.
Pazardan aldım bir ananas, bir de greyfurt. Pazardan ne almışım?
Pazardan bir nar almışsın. Aa!
<laughs> Nar demedim ki hiç.
Baba. Ya.
Ne?
Ama bu sayılmaz.
Niye sayılmıyor? Tamam hadi saymasın. Bir daha söylüyorum. Tamam mı bak. Hazır ol bak. İyi dikkatin var. Yanma bak.
Tım.
Tamam mı? Pazardan aldım bir ananas.
Pazardan aldım bir ananas.
Pazardan aldım bir ananas, bir de greyfurt. Pazardan ne aldım?
Pazardan bir ananas, bir de greyfurt.
Bravo, iyi gidiyorsun. Bak, dikkatini dağıtma bak.
<laughs>
Üç, üç tane de şimdi söyleyeceğim. Pazardan aldım bir ananas, bir greyfurt, bir de çilek. Pazardan ne aldım?
Pazardan bir nar. Pazardan bir greyfurt.
Aa, ne almıştım ben?
Bilmiyorum baba.
Pazardan ananas aldım, greyfurt aldım, çilek aldım.
Greyfurt dedim ben de.
Ama ananası demedin.
O sayılır baba. Maalesef o sayılır.
<laughs>
Çok güzel.
Gel sıkayım ağzına. Ver.
Ya baba, sıkmak yok.
Hadi bir kere sıkayım.
Hayır baba. Maya, kamera oynuyor, alamıyorsun.
Sıkayım.
Hayır. Baba, o zaman çok ekşi oluyor ya.
<laughs> Ben sıkmak istiyorum.
Zaten ben sıkmayı bilmiyorum.
Ben sıkabilir miyim?
Tabii ki.
Tabii ki mi? Ver.
Çünkü ben sıkmayı bilmiyorum. Pek.
Evet. Aç ağzını. Aa!
Um,
Ekşi mi? Değil mi?
eşi.
Soruyorum o zaman. Hazır mısın? Pazardan aldım bir ananas. Bak unutma. Ne almışım?
Bir ananas.
Evet. Bak ikinciye geçiyorum. Pazardan aldım bir ananas, bir greyfurt. Pazardan ne almışım?
Pazardan bir ananas, bir de greyfurt.
Evet. Bravo. Bak ikiye kadar iyi gittik. Şimdi üçe geçiyoruz. Pazardan aldım bir ananas, bir greyfurt, bir de çilek. Pazardan ne aldım?
Pazardan bir aldım çilek.
Ne aldım? He.
Bir de greyfurt.
Bir de?
Bir de demiş miydin?
Evet, üç tane söyledim. Sen iki tane saydın. Üçüncüsü neydi?
Üçüncüsü ananas.
Evet. Üç. Bak unutma. Şimdi dörde geçiyoruz, tamam mı? Pazardan aldım bir ananas, bir greyfurt, bir çilek, bir de vişne. Pazardan ne almışım?
Pazardan bir greyfurt.
Hı hı.
Bir çilek.
Evet.
Bir greyfurt.
<laughs> Ne?
Hadi. Biri neydi?
Neydi?
Ananas.
Bir tane daha var.
O da misme.
Vişne, evet.
<laughs> Duyuyor seni.
Dört. Dört, tamam mı? Beşinciye geçiyoruz. Pazardan aldım bir ananas, bir greyfurt, bir çilek, bir vişne, bir de salatalık. Pazardan ne almışım?
Pazardan bir greyfurt, bir çilek,
Hı hı. Evet.
ananas,
Evet.
bir greyfurt.
Onu söylemiştin. İki tane kaldı hadi.
Hatırladım.
Ne?
Çilek.
Onu da söylemiştin.
Sessiz söyle.
Söyle. Neydi?
Bisme.
Son bir tane kaldı.
Sessiz söyle. Nar.
Hayır, yandın.
Hayır ben durdum ya. Nar dedin.
Hayır, salatalık, salatalık dedim.
Baba. Nar dedin.
Salatalık dedim.
Nar dedin. Nerede? Nerede?
Nar hiç söylemedim.
Sonra salatalık.
Nar söylemedim hiç, nar söylemedim.
Duydum duydum.
O zaman limon. Artık alıştın herhalde, çok ekşi gelmiyor sana.
Ekşi.
Ekşi mi? Evet. Güzel miydi oyun? Hı?
Evet bir de oynayalım ya.
Bir daha mı oynayalım?
Evet.
O zaman soruyorum.
Ben soracağım ya. Bir sıram geçti.
Senin sıran mı?
Evet. Pazardan aldım bir oyuncak.
Tamam.
Pazardan aldım bir ananas.
Tamam.
Pazardan bir de aldım muz.
Tamam.
Pazardan aldım bir limon.
Tamam.
Pazardan aldım. Baba bak. Sizin yediğinizden bu.
Kim? Evet.
Yeşil vardı ya. O neydi?
Kivi. Kivi.
Heh, kivi.
Evet.
Bir de salatalık. Salatalık, soğan, patates. Wow! Onu oynayalım mı?
<laughs> Oynayalım.
Evet, bundan sonra onu oynayalım.
Tamam.
Lütfen.
Evet. Şimdi sen kendi saydıkların neydi? Ne ne söylemiştin sen? Ne almıştın?
Söyle.
Sen söyle.
Baba ben söylemeyeceğim. Sen söyleyeceksin.
Ama sen bilmiyorsun ki benim doğru olup yanlış olduğunu nasıl bileceksin sen?
Baba, hadi söyle.
He. Ama hangisi doğru hangisi yanlış nasıl bileceksin sen? Hatırlamıyorsun ki söylediğini.
Ya baba ben söylemeyeceğim. Sen söyleyeceksin.
Hatırlıyor musun söylediklerini?
Evet.
Neydi?
Muz.
Başka?
Bir de ananas.
Başka?
Biri salatalık, biri domates, biri soğan.
Hayır. Birinci söylediğinde ikinci söylediğini tutmuyor.
Onlara da söylemek istiyordum ben.
<laughs> Ama birinci söylediğin ikinci söylediğini tutmuyor ki. Nasıl söyleyeceğiz bunu?
Ona da salatalık demiştim.
Ama şeyi söylememiştin. Domates söylememiştin.
Domates. Bir. <laughs> Domates de demiştim ben. Salatalıklı domates. <laughs> Hadi limon.
Hadi limon.
Al.
Hadi gel arkadaşlarına veda edelim, oynamaya devam edelim.
Ya ben oynamak istiyorum ya.
Tamam, devam edelim biz.
Arkadaşlar bugün eğer videomuzu severseniz yorumlara tıklayın. Bay bay. Yorumlara üzere. Hoşçakalın.